Ahu Yücel Poyraz, Madame Recamier, Paris Louvre Müzesi, beş Temmuz iki bin on beş. Playtime Uluslararası Anne Bebek Fuarı'nda yeni fırsatlar yakalayabilmek umuduyla Paris'e gelmiştim. Sadece üç gece dört gün kalacağım bu büyüleyici şehri turistik bir amaçla değil de iş için ziyaret ediyor olmak ne büyük bir talihsizlikti. Gördüğüm fotoğrafların ya da seyrettiğim filmlerin etkisiyle olsa gerek, ilk defa geldiğim bu tarih kokan romantik başkentin sokaklarında hep sevgilimle yürüyeceğimi hayal ederdim. Başkaları da benim gibi düşünüyor olmalı ki caddeler yabancı bir şehri keşfetmenin heyecanıyla dopdolu, havanın sıcaklığını aldırmadan el ele dolaşan çiftleri ağırlıyordu. Her yerde aşk kokusu vardı. Şanzelize'ye üç yüz metre yürüme mesafesindeki otelimden sabah erken saatlerde çıkıyor, caddeye inen sokakta yürürken yan yana dizilmiş tarihi binaların giriş katlarındaki şirin dükkan ve kafelerin açılışlarına ve Paris esnafının sabah sohbetlerine şahit oluyordum. Her sabah bu kafelerden birinde yaptığım kruvasan ve kahveli kısa bir kahvaltının ardından insanların alışveriş etmek için kapıda kuyruğa girdiği Louis Vuitton'un meşhur mağazasının önünden metroya inip on ikinci bölge Buis de Vincennes'da bulunan Park Floral de Paris'e gidiyordum. Fuar, bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulan bu yirmi sekiz hektarlık devasa botanik bahçesinin içerisindeydi. Parkın inanılmaz güzelliğinin yanında etkinlik salonları bir Avrupa şehrinde olduğumuzu unuttururcasına bakımsızdı. Bu binalara bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri dokunulmamış olmalıydı. Sadece küçük bir bölümü klima ile soğutuluyordu. Oysa Paris tarihindeki en sıcak günleri yaşıyordu. Hava sıcaklığı öğlenleri kırk beş dereceyi buluyor, dünyanın dört bir yanından gelen firma temsilcileri dayanılmaz sıcaklığa rağmen iş bağlamaya çalışıyorlardı. Sabahları fuarda Türkiye pazarında olmayan firmalarla tanışıyor, görüşmeler yapıyor, yeni ürünler seçiyordum. Öğlenleri sıcaktan bir parça kaçabilmek için parka çıkıp serin bir köşe buluyor, ayakkabılarımı çıkartıp boylu boyunca çimlere uzanıyordum. Burası harika bir yerdi. Göletlerin üzerini devasa nilüfer çiçekleri kaplamıştı. Değişik ağaçlar, kaktüsler ve bitkilerin gövdelerinde Latince isimlerinin yazılı olduğu metal levhalar vardı. Fuar dışında pek de turistik bir yer olmadığından daha çok yerel halk hafta sonunu geçirmek için geliyor gibiydi. Parkta insanlar plajdaymışçasına güneşleniyor, sıcaktan bunalınca da fıskiyelerin altında serinliyorlardı. Bir ressamın fırçasında hayat bulmuş gibi görünen kusursuz güzellikteki sarışın bebekler şen kahkahalarıyla çimlerde yuvarlanıyor, oyunlar oynuyorlardı.
Aileleri düşüp kalkmalarına, ıslanmalarına, hatta çamurla oynamalarına aldırmadan onları eğlenceye teşvik ediyor, oyunlarına katılıyorlardı. Sadelikteki ihtişam ve neşe inanılmazdı. Öğleden sonraları saat üç gibi fuar alanından çıkıp metro ile şehir merkezine inerek ilk defa geldiğim bu harika başkenti keşfetmeye çalışıyordum. İlk durağım Louvre Müzesi'ydi. Dünyanın en büyük sanat müzesi olan Louvre Sarayı, on ikinci yüzyılın sonları ve on üçüncü yüzyılın başları arasında ikinci Philip tarafından kale olarak inşa edilmiş olmasına rağmen şehrin hızla gelişip kale sınırlarını aşması üzerine bin beş yüz kırk altıda birinci François'ın emriyle Fransız krallarının resmi konutu olarak kullanılmak üzere saraya çevrilmişti. bin altı yüz seksen iki yılında on dördüncü Louis'nin Versailles Sarayı'na taşınmasıyla Yunan ve Roma medeniyetlerinden kalma eserlerin de bulunduğu kraliyet koleksiyonunun muhafaza edildiği bir yere dönüştürülmüştü. Aynı zamanda kraliyet adına kurulan edebiyat ve heykeltıraşlık okullarına da yüz yıl kadar ev sahipliği yapmıştı. Fransız devriminden sonra bin yedi yüz doksan üçte tamamen müzeye çevrilmişti. Tamamını gezebilmek için üç tam gün gereken bu müzeye ben o meşhur cam piramitten girmiştim. Yaklaşık yarım saat kuyrukta bekledikten sonra nihayet on beş euroluk biletimi alabilmiştim. Artık hızlandırılmış turuma başlayabilirdim. Zeus'u, Milo Venüs'ünü, Büyük Sfenks'i, Mona Lisa'yı ve Leonardo da Vinci'nin eserlerini mutlaka görmeliydim. Bir rehberim olmadığı için elimde girişte aldığım yönlendirme broşürü bu devasa labirentte aradıklarımı bulabilmek adına hızlıca hareket ederken yolumdaki her sanat eserini aklıma kazımaya, aynı zamanda mümkün olduğunca çok fotoğraf çekmeye çalışıyordum. Çünkü daha ilk dakikada yarısını bile dolaşamayacağımı anlamıştım. Özellikle Rönesans dönemi tabloların olduğu bölümlerde ziyaretçiler tıpkı bir film arasında patlamış mısır alabilmek için büfe önünde yığılmış çocuklar gibiydi. Tablolar ile selfie çektirme sıralarını kaptırmamaya çalışıyorlardı. İğne atsan yere düşmez lafı burası için söylenmiş olmalıydı. Yılda yaklaşık on milyon ziyaretçiyi ağırlayan müzede o anda en az on beş bin kişi olduğunu düşünmüştüm. Hayatımda hiç görmediğim kadar büyük tabloların arasında kaç yılda bitirildiklerini merak ederek ve bir insanın bu kadar muhteşem detayları nasıl tuvale aktarabildiğine hayret ederek gezinirken Jacques-Louis David tarafından yapılmış Madame Recamier portresini gördüm. Yüzümdeki o tuhaf fakat sevimli gülümsemeye engel olamadım.
Biz o dönemde salonumuza farklı bir dokunuş olsun diye benim deyimimle Josephine koltuk bakıyorduk. Ben Josephine dedikçe eşim onun adı Madame Recamier diyordu. Ama satıcılar için o Josephine koltuktu. Benim için de öyle. Hemen diğerleri kadar çok talep görmeyen tablonun yanında onu kapatmayacak şekilde durdum. Dudağımda o sevimli muzur gülümsememle bir Japon turistten fotoğrafımı çekmesini rica ettim. Çekik gözlü, bir elli boyundaki sevimli kadın en fazla on sekiz gösteriyordu. Ama herhalde kırk yaşında vardı. Olanca şirinliğiyle beni onayladı. Telefonumda ufak bir ayar yaparak ona verdim. İşte bu fotoğraf karesi böylece ölümsüzleşti. Ardından hemen eşime resmi gönderdim. Sen haklıymışsın sevgilim. O koltuğun adı Madame Recamier olmalı dedim. Baksana, adamlar bin sekiz yüzlerde resmini yapmışlar diye yazdım açıklamaya. Bir de kahkaha ikonu ekledim yanına. Juliette Recamier bin yedi yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk dokuz yılları arasında yaşamış. Bir bankerin eşiymiş. Paris sosyetesinin önde gelen ve çok beğenilen kadınlarından biri olarak bilinirmiş. Büyük davetler düzenlermiş. Bu davetler döneminin siyaset ve sanat dünyasının önemli isimlerinin buluşma noktası olurmuş. Jacques-Louis David, Roma dönemi kıyafetleri içerisinde resmetmiş Juliette'i. Fakat resmi bitirmemiş. Resmin arka planı yok. Juliette'in resmin yavaş ilerlediğinden yakındığı ve kapris yaptığı, hatta resmini yapması için François Gerard'a da sipariş verdiği biliniyor. Kim bilir, ressam belki de bu yüzden tam olarak bitirmemiştir resmini. Benim için çok sevimli bir tesadüf oldu. Hiç aramadan karşıma çıkan bu güzel kadın tablosu. Sevimli Japon kadının çektiği güzel fotoğraf da Paris anılarım arasında şirin hikayesiyle yerini aldı. Şimdi size sormak istediğim bir şey var. Acaba ben de bugün sanatsal değeri olan bir resmimi yaptırsam, iki yüz yıl sonra buna bakan birini herhangi bir sebepten gülümsetebilir miyim? Ne dersiniz? Kim bilir, belki ben bu satırları yazarken uzaklarda bir yerden gülümsüyordur bizlere güzel Madame Juliette Recamier.